Herkese merhabalar. Remax Yalı Gayrimenkul Danışmanı Mertcan Bulu ben. Bugün size Karşıyaka Mahallesi'ndeki emniyetin karşısında yeni valinin hemen yanında olan lokasyon olarak Ordu'nun merkezinde bulunan dairemizin tanıtımını yapacağız. üç artı bir olan dairemizin oturma odası gayet geniş ve ferah, sağlıklı yaşam sunmaktadır. Ayrı olarak tasarlanmış mutfağımızın yirmi üç metrekare net kullanım alanına sahip olmasından dolayı ve ferah yaşam alanı sunmaktadır. Aynı zamanda mutfağımızda, balkonumuzda mevcuttur. Dairemizin girişinde kullanışlı bir vestiyerimiz mevcut. Geniş ve ferah holümüzden geçerken hemen solumuzda alaturka tuvaletimiz, sağda çocuk odamız mevcuttur. Dairemizde yine ikinci bir oturma odası mevcuttur. Güney ve batı cephelerini gördüğü için gün boyu güneş görmekte ve sağlıklı yaşam sunmaktadır. İkinci oturma salonumuzda ikinci bir balkonumuz da bulunmaktadır. sekiz metrekare olan banyomuz geniş bir duşakabine sahiptir. yirmi metrekare olan yatak odamızda ebeveyn banyosu da mevcuttur.